Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar Ee, kafa topunda arkadaşlar ilk bölümündeyiz. Ee, yanımda kimse yok arkadaşlar. Ee, kafa topunda arkadaşlar e, şöyle bir oyun. Ben bir oyuna girip göstereyim. Ee, ve arkadaşlar kesinlikle e, Türk yapımı bir. Evet. Ay lan lan. Özel güçlerimizi arkadaşlar sonra göstereceğim. Ve arkadaşlar pankartlardan da gördüğünüz gibi arkadaşlar İzba Bilişim'in oyunu. Arkadaşlar oyun amacı e, karşısındakine arkadaşlar gol atmak. Ve arkadaşlar online çevrimci bir oyun kendisi. E, başka oyunlar böyle ya Minecraft dışına zaten çık, yani çıkmak istiyorum. Zaten e, değişik oyunlar serimiz var. Güzel olarak yani. Güzel böyle Minecraft çekmediğimiz değişik oyunlar var. Böyle sarıl tarzı olmayan yok yani Minecraft. Kafa topu işte yeni serimiz bu olacak. Katrap vardı belki devam edebilirim. Katrap belli değil şimdilik. Ha, ben buyum. Ee, ismim de arkadaşlar Androidap on iki. E, böyle yazarsanız arkadaşlar beni de ekleyebilirsiniz beraber. Yani beni de ekleyebilirsiniz. Yani ne işinize yarayacaksa <laughs> beni eklemeniz. Belki arkadaşlar sabah havaya atarsınız. İşte benim arkadaşım aslında o kadar havalı olacak biri değilim ama her neyse. İsterseniz ekleyebilirsiniz. Ben kabul edeceğim arkadaşlar. Bak. Bakın şimdi arkadaşlar e, bu kaç bu bir ay içerisinde arkadaşlar kabul edeceğim. Bu bir ay. Bu bir ay. Kabul edeceğim. Bu ilk ilk ya. Kasım'ın sonuna kadar arkadaşlar arkadaş kalabiliriz. Oyun içinde bana istek gönderirseniz kabul edeceğim arkadaşlar. Ama Kasım geçtikten sonra arkadaşlar sizi bırakırım. Ondan sonra yine e, ayın yarısına geldiğimizde on beşine geldiğimizde arkadaşlar tekrardan kabul edeceğim arkadaşlar. Ama arkadaşlar beni ekleyenlerin listesini oluşturacağım. Beni ekleyenler ya, ya da şaka yapıyorum bu arada. Yani arkadaşlar beni ekleyebilirsiniz. Başka bir şey yok. Atmam size arkadaşlıktan arkadaşlıktan. Beni eklerseniz arkadaşlar isminizi not alacağım. Ve e, YouTube kanalınız falan varsa da vardır. İlla ki vardır yani. Bir vardır yani. İşte, işte isterseniz bir şey ee, ne gibi ya? Bir şey ne diyeceğimi unuttum ben. Paramız var mı bizim? beş yüz seksende. Bir tane de bundan atalım.
Arkadaşlar beni e, eklersiniz arkadaşlar. Kabul ederim arkadaşlar. Kesinlikle kabul ederim. Ve arkadaşlar buradan beni kabul edenler arkadaşlar, hepsi ismini not alacağım arkadaşlar. Ve arkadaşlar e, ay sonunda da arkadaşlar hepsini arkadaşlar ismi arkadaşlar tek tek Androidap ikide Androidap ikide arkadaşlar okunacak. Ay Kasım ayının sonunda arkadaşlar okuyacak. Yani on beş ya istediğiniz gibi bana atarsanız ben kabul ederim arkadaşlar. Onun için istiyorsanız atın, istiyorsanız atmayın. Bu size kalmış bir şey. Kuşum yine cikledi. Kuşum zaten biliyorsunuzdur. Belki bilmeyenler vardır. Belki diğer videoları izlemeyenler. Bu belki ilk videosu. Arkadaşlar ben hiç böyle videolarını falan abone olmayı unutmayın, şey olmayı falan unutmayın demiyorum. Like atmayı unutmayın demiyorum. Bunun için de zaten hiç abone olan yok. Like atan yok zaten. Yani, yani like ve abone atmayı e, hiç söylemiyorum ama söylemek istiyorsanız ben bencil değilim yani. Yani kanallar çoğu, çoğu zaman diyor. Like atın bana, abone olun, abone olmayı unutmayın falan. Değişik şeyler. Ee, bu benim ilk videosunuz. Yani zaten kısa. Videolar zaten kısa. altı bir iki yeniliyorum şu anda. Ezecek beni adam. Hiç konuşmaktan oynayamadım. Diğerinde niyeyse oynadım iyi. Bu sefer oynayamayacağım abi, çok kötü yenildim ya. Allah Allah. Allah Allah, kaybettik. Allah bir daha kaybettik ya. Bak yine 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 yedim, bak yine yedim. Yine yedim ki yine yedim. Yedim mi yedim. Yemedim mi? on iki. on ikiye bir oldu. Adam abi dünya rekorunu kırdı. Dünya rekoru kırıyor. Kafam başım uçuyor ama ha en azından bizim onur golümüz var. Ya şeref golü biliyor. Bir tane daha şeref golü istiyorum ben. Bir tane daha şeref golü. Şeref. Şerefsiz. Bir tane daha şeref golü attım. Şereflisin oğlum sen. Bir tane daha şeref golü. Tamam on dört. Çok şımarmayalım ama olsun. Hadi hadi atacağım. Lay lay şeref golü. Aa, aa, o girecek de. Böyle geç kalacağım. Evet, değişik oyunlar var. Evet, on dörde iki kaybettik. Bir el daha atalım başka biriyle. Hadi bakalım. Bayağı oynuyoruz ya. Güzel bir oyun, hem de Türk oyunu zaten. Apple'la bağlanıyor adam. Şimdi bu kesin bir bug olur. Bug olmaz zaten Apple yani. Belki olan da vardır ama. Hatırlamadım ben Apple kesin. Belki oynamışımdır, hatırlamıyorum ya.
Arda arda üç iki, ikinci oyun, üçüncü oyun şimdi bu. Bayağı bir oynarız ya. Ya ama ne yapıyorum ben? doksan dakika. doksan saniye olduğu için her maç. Bayağı bir yaparız abi biz yüz seksen bir buçuk dakika olduğuna göre. üç dakika falan, altı dakika, dört tane yapsak zaten altı dakika eder. Ee, bu maçın bir dakika var bitmesine. O zaman abi yedi dakika, yedi, sekiz buçuk olur. İki maç daha yapabiliriz. Belki bir maç daha bitiririm, bir maç daha bitirebilirim. Ee, şöyle ah, kurtulacağım. Ah, ne oldu şimdi, ben geçti top. Arkadaşlar her birinci arkadaşlar şey veriyorlar. Ee, ödül tat, ödül tat. Ödül veriyorlar birincilere. Abi. Ah, Cüneyt Çakır. Cüneyt, Cüneyt. Sen bana sarı kart. Nasıl? Bu arada arkadaşlar sarı kart vereceğiz. Diskalifiye, diskalifiye olmuyorsunuz yani. İkinci sarı kartla diskalifiye olmuyorsunuz. Sadece Cüneyt sizi donduruyor yani. Başka bir şey yok. Başka bir şey yok. Ha, Türkiye bu olduğu için de Cüneyt çıkıyor oradan. Cüneyt Çakır sarı kartı verdi. Açarsam arkadaşlar sessiz video çekmeyi. Tabi bir sonraki maç arkadaşlar ilk otuz saniyesinde açarız sesi. Ama birazcık müziğine bakarsınız çünkü benim sesim duyulmayacak. Şey olursa, şey ses olursa çünkü. Minecraft'ta mesela full sessiz oynuyorum. Benim sesim duyulmayacak. Mesela Minecraft macera oyunu. Her an bir creeper gelip evimi patlatabilir. Korku dolu ol olabilirim. O, o sırada sesim duyulmayabilir. Çok saçma bir şey olur o zaman da. O yüzden arkadaşlar ben sesi her zaman kapalı tutarım oyunlarda yani. Açık tutarsam da tekrardan giriş falan yaparım. Oh, bir tane oyun. Bir tane de oynayalım abi. Yendik lan. Şimdi abi ilk otuz saniyede size açayım ben. Şöyle gördüğünüz gibi müziği var. Şimdi açacağım müziği. Gireyim başlayacağım şimdi. Müziği güzel.
Evet. Bizi de görmüş oldunuz. Cüneyt. Cüneyt Allah. Cüneyt. Ah ah ah, sarı kart yiyeceğim. Yok yok, hiçbir şey olmaz. Cüneyt ben seviyorum ya. Ben Allah aşkına. O bir bir oldu lan. Bizi açınca böyle kur. Lan. Ama Cüneyt'in ağzına tüküreyim ben sana. Cüneyt var ya. Cüneyt bak bir daha benimle konuşma Cüneyt. Cüneyt seninle ilişkimi kesiyorum Cüneyt. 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 Pislik Cüneyt ya. Nerede sarı kartı kaybettik. Gir gir gir. Gir lütfen gir be. Ah, beraberlik. Rush deyip bir yerde oynamak istiyorum. Rush. İşte reddet. Niye reddediyorum bu? Bir beraber kaldık. Evet böyle arkadaşlar videomuzu bitirmiş olalım. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Ve arkadaşlar bugün e, bugün diyorum ya. Bu sezonun sahibi kazanan arkadaşlar mini akıllı robot alacakmış. Şu anlık M S L M Erkmen. Evet arkadaşlar oyuna beni ekleyebilirsiniz. Hepinizi açacağım. Ve ay sonunda da arkadaşlar isminizi okuyacağım. Hepinizi tek tek isminizi okuyacağım. Bay bay.